Bugün e, elimizdeki materyaller üzerinden konuşacağız ama konu biraz hüzünlü, kamuoyunu epey sarsan trajik bir hikaye, yani genç yaşta kaybettiğimiz Nihal Candan'ın yaşamına odaklanacağız.
Evet, maalesef.
Türkiye onu nasıl tanıdı, hani o şöhret basamakları, sonra neden cezaevine girdi ve tabii e, onu maalesef ölüme götüren o hastalık neydi? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız birlikte, değil mi?
Evet, gerçekten çok üzücü bir durum bu. Yani bu olay özellikle yeme bozukluklarının, anoreksiyanın ve tabii altındaki o psikolojik süreçlerin ne kadar ciddi, hatta ölümcül olabileceğini gösteriyor bize çok acı bir şekilde.
Hı hı.
Elimizdeki bilgiler de e, anoreksiya nervoza teşhisi konduktan sonraki süreci, özellikle cezaevi sonrası yaşadıklarını, hastalığın etkilerini detaylandırıyor. Bu sadece kişisel bir trajedi de değil aslında, daha geniş soruları da akla getiriyor.
Peki biraz başa saralım mı? Nihal Candan kimdi? Nasıl tanındı? Gülnihal Candan, bin dokuz yüz doksan beş Mersin doğumlu.
Evet.
Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiymiş. Ama kamuoyu onu sanırım ilk iki bin on dörtte o Bu Tarz Benim yarışmasıyla fark etti.
Aynen, o yarışmayla.
Sonra da iki bin on altıda Survivor'a katıldı, popülerliği arttı. Kardeşi Bahar Candan'la birlikte sosyal medyada da çok aktiftiler zaten, değil mi?
Hı.
Bayağı bir takipçileri vardı. Yani genç yaşta gelen bir tanınırlık var ortada.
Evet, ama sonra işler değişti. Yani o parlak gibi görünen tablo, Kasım iki bin yirmi üçte gelen haberlerle gölgelendi, tutuklandı.
Evet, o kısım var.
Hem de suç örgütüne üye olma ve nitelikli dolandırıcılık gibi yani oldukça ciddi suçlamalarla Silivri'deki Marmara Cezaevine gönderildi. Bu hayatında büyük bir dönüm noktası oldu tabii.
Şüphesiz.
Yaklaşık bir yıl sonra da işte o cezaevindeyken yaşadığı ciddi sağlık sorunları nedeniyle tahliye edildi. Teşhis de belliydi. Anoreksiya nervoza, yani halk arasında bilinen adıyla yemek yememe hastalığı.
Ve işin en acı tarafı belki de burası, tahliye sonrası durum daha da kötüleşmiş. Kaynaklarda geçen bir detay var ki insanın aklı almıyor, yirmi üç kiloya kadar düştüğü söyleniyor.
Hı hı, maalesef.
Yoğun bakıma alınıyor, kalbi iki kez duruyor ve yani maalesef kurtarılamıyor. Çok, çok acı bir süreç.
Kesinlikle. Burada anoreksiya nervozanın ne olduğunu doğru anlamak çok önemli. Yani uzmanların da altını çizdiği gibi bu basit bir kilo verme isteği falan değil.
Değil, evet.
Çok daha derin, kişinin kendi algısıyla, beden imajıyla, kontrol duygusuyla ilgili ciddi bir psikolojik rahatsızlık bu. Kişi yemek yemeyi reddediyor, kilo almaktan aşırı korkuyor ve yani ne kadar zayıflarsa zayıflasın kendini hep kilolu görüyor. Hatta bazı uzmanlar durumu pasif intihar olarak tanımlıyor.
Yani kişi farkında olmadan kendini yavaş yavaş yok oluşa sürüklüyor aslında.
Bu pasif intihar tanımı, evet, durumu daha net anlatıyor sanki. Kaynaklarda şey detayı da vardı. Yemekle bağını tamamen koparmış. Hatta hastaneye kaldırılmadan önce bir spor salonunda ağırlık çalışırken bulunmuş.
Aynen öyle. Bu hastalığın kişinin iradesini nasıl ele geçirdiğinin çok çarpıcı bir örneği. Yani vücut alarm verirken bile zihin bambaşka bir gerçeklikte olabiliyor maalesef.
İşte burada da başka bir tartışma başlıyor, değil mi? Zorunlu tedavi meselesi.
Evet evet. Belgelerde de bu konu tartışılıyor. Kişi durumunun ciddiyetinin farkında değilse, hatta tedaviyi reddediyorsa ne olacak? Uzmanlar diyor ki, hayati tehlike varsa, hele ki bu pasif intihar riski söz konusuysa, kişinin rızası olmasa bile yasal çerçevede zorunlu tedavi uygulanmalı.
Çünkü mantıklı düşünemiyor o anda belki de.
Aynen, beynin gerçeklik algısı bozulmuş oluyor. Kişi adeta kendi yarattığı bir kapsül dünyada yaşıyor ve yemeği, beslenmeyi bir tehdit gibi görüyor.
Tahliye sonrası süreçte yeterli takip ve tedavi yapıldı mı yapılmadı mı bu konuda da ihmal iddiaları var. Annesinin cenazedeki o feryadı çok acıydı. Aç diye bağırdım, kimse duymadı. Yavruma bir lokma ekmek niye yediremediniz? Bu hem çaresizliği hem de belki sistemdeki bir eksikliği gösteriyor.
Çok çok acı bir haykırış o gerçekten. Tam da o zorunlu müdahale ve takip mekanizmalarının önemini gösteriyor aslında. Kişi istemediğinde aile ve sağlık sistemi ne yapmalı? Bu olayda ciddi dersler var. Yani ikna çabaları yetmeyince hayat kurtarıcı müdahaleler gerekebiliyor.
Son anlarına dair de bir detay vardı. Bir arkadaşı anlatmış sanırım. Ölmeden önceki son isteği eski eşini görmekmiş ama bu isteği yerine gelememiş.
Evet, o da ayrı bir hüzün katmanı.
Babasının sözleri de var. Ben kızlarımı uyardım, o yarışmalara katılmalarını istemedim demesi. Bu da trajedinin aile boyutunu, belki o erken gelen şöhretin bedelini düşündürüyor insana. Çok genç bir yaşta, yani daha hayatının baharındayken yitip giden bir hayat, yirmi bir Haziran'da Barbaros Hayrettin Paşa Camii'ndeki cenaze namazının ardından Kilyos Mezarlığı'nda toprağa verildi. Bu trajik olay özellikle yeme bozuklukları gibi ciddi ruhsal sorunların farkındalığı konusunda hepimize önemli sorumluluklar yüklüyor gerçekten.
Hı hı. Belki de en önemli ders, ruhsal acının da en az fiziksel acı kadar, hatta bazen daha da yıkıcı olabileceği gerçeği.
Evet.
Ve bu tür durumlarda yargılamadan önce anlamaya çalışmak, destek mekanizmalarını güçlendirmek ne kadar önemli, bunu bir kez daha gördük.
Belki de asıl sormamız gereken şu. Bu tür trajediler hiç yaşanmadan önce risk altındaki kişileri fark edip onlara ulaşacak daha iyi yollar nasıl bulabiliriz?
Nihal Candan'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Başta acılı annesi ve kardeşi Bahar Candan olmak üzere tüm ailesine, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyoruz. Umarız yani yaşanan bu acılar benzerlerinin bir daha yaşanmaması adına bir farkındalık yaratır. Mekanı cennet olsun.